Irkını, rengini, fiziksel özelliklerini, ismini, ruhsal özelliklerini kullanarak lakaplar takmak ve bunları kısaltmak ve bunları yükseltmek ve bunları alçaltmak hiçbir insan lügatına uymuyor. Bunlara dikkat etmekte çok fayda var. Altıncı kural ise zandan sakının. Bir konu hakkında güzel insanlar, bir konu hakkında fikir sahibi olmadan zikir sahibi olmamamız lazım. Filankes şöyle yapmış, filankes şöyle yapmış, filankes şunu dedi, filankes bunu dedi demek bize hiçbir şey katmayacak. Bilmediğimiz bir konu hakkında sanki varmış gibi yapmak, onu sanki yapmış gibi göstermek çok büyük bir haksızlık olsa gerek. Çok büyük bir doğru davranış olmasa gerek. Yedinci kuralımız ise birbirinizin kusurunu araştırmayın. Güzel insanlar, hiçbir canlı kusursuz değildir. Hepimizin kendine göre kusurları vardır. Birbirimizin kusurlarını araştırmak yerine birbirimizin kusurlarını örtmekte, birbirimizin kusurlarını